İrfan abicim, paketim geldi. Çok teşekkür ediyorum. İçindeki durum ne bilmiyorum şu anda ama hızlı geldi. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Hobihaneme çok teşekkürlerimi sunuyorum. İrfan abim çok ilgili. Canlıları merak ediyorum. Ambalajımızı açalım. Çok güzel paketlemiş. İrfan Volkan Aladağ abim. İşini iyi yapan bir esnaf. Görüyorsunuz bir kat daha streç çıktı altından. Ne kadar özenli paketlendiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, paketimizi açtık. Balıklarımız maşallah kıpır kıpırlar. Ne kadar özenli paketlendiğini görüyorsunuz. Bunlar da kolidoraslarımız, pandalarımız. Çift kat poşet yapılmış. Çok özenli bir paketleme var. Teşekkür ediyorum Hobihanem'e.